ArcMap sayfası açtıktan sonra Data Frame Properties'ten projeksiyon sistemini siz hangi alanda çalışıyorsanız ona göre atayın. Ben U T M Zone otuz beşte çalışıyorum. O yüzden bunu seçtim. Add Data'dan e, indirdiğimiz e, paftaları, dönüştürdüğümüz paftaları çağıracağız. Pafta index add shape'ten yüz binlik paftayı çağırıyoruz. Çağırdık. Gördüğünüz gibi. Şu an gerçek konumda. Benim M yirmi iki idi. Şu kısım gelecek. Ee, şimdi de Add Data'dan daha önce indirmiş olduğumuz dem haritamızı, metreye çevirdiğimiz dem haritasını çağıracağız. Evet, gördüğünüz gibi tamamen oturmuş durumda. Şimdi sıra yüz binlik paftamın sınırını alıp, yani sadece şu kapsayan bölümü alacağım. Pardon, tek e, çalışma alanım olan M yirmi iki alacağım. Ve buraya bir sınır çizeceğim. Onun için kataloğa gelip buradan Pafta indekse geliyoruz. Shape M yirmi ikiye new diyoruz. E, klasör açmıştık. Pafta index shape içine M yirmi iki. New dediğimiz zaman shape file'a sınır, e, feature type'a da polygon diyoruz. Ok dedik. Ok diyoruz. Sınırımız geldi. Editörden Start Editing, sınırı seçiyoruz. OK dedik. Contain. Create Features'a gelip sınırımızı seçtiğimizde çizim hazır. Snapping'lerin açık olmasına dikkat edin. Bu çok önemli yakalamanız için. Köşelerden geldik.
Bu şekilde alanım hazır. Şimdi bu seçtiğim alanı klipleyip e, DEM haritasını seçtiğim alana göre keseceğim. Seçtiğim alan kalsın. ArcToolbox'tan Data Management Tools'a geliyoruz. E, buradan Raster, Raster Processing, Clip diyoruz.